Evet arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım e, yeni sezon da geliyor iki gün sonra. Ya arkadaşlar yazın birkaç, birkaç yorum yazın. Ne oynayalım diye. Ne oynayalım diye birkaç yorum yazın arkadaşlar. Ya like atmanız üzüyorsunuz ya. Vallahi üzüyorsunuz.
Rosa is my name, Botany's my game.
Like atmıyorsunuz. Arkadaşlar çok hiç çok kasılmadığım bir hesap. yüz on dört kupalı arkadaşlar. Brawl Stars'ta karakter dört tanecik karakter. Şimdi
Watch out, here I come.
çok da güzel. İlk hesaplaşma arkadaşlar. Yapısı hareket verelim. Adını artist adam. Yapıyorsunuz lan artist. Vay be, kardeşi galiba bu. Anam. Ne internet mi kaçıyor arkadaşlar? Tamam. Anam. Anam anam anam. Ölmedi. Hmm,
Check out my guns.
Hayır arkadaşlar, olamaz. Ya oğlum.
Time for trouble.
Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ana arkadaşlar ya. Gördünüz mü? Dur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle kendimize ne alalım biliyor musun? Kendimize şöyle e, bir de şöyle oynayalım. Oo şöyle. Oha. Hmm. Beş seviye oğlum lan. Ana ben hiç tahmin etmiyordum. Oldu. Oğlum şu adamlar artist ya. Vallahi döveceğim geliyor arkadaşlar. Adım ise Fero King Black. Yani arkadaşlar e, Fero Kral Siyah. Nasıl? Yani nasıl bir çocuk ismim var benim. Gel lan buraya benim beş seviyeyim ben. Oh. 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 Ana dur dur dur. Supa. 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 Ana ne yapıyorsun kardeşim?
Hop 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 hop. Sana gelelim. Bilmiyorum. Bak. Git lan. Gel bakayım. Aa, yedi. Hayır, hayır. Arkadaşlar. Oy. Yedi. Ona. Arkadaşlar Minecraft bir de normal server oynayacağız böyle. <clears throat> Bir de misin falan oynamayacağız. Allah. Kaç tane? Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. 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 Ha. Ah ölüyorum ölüyorum. Kasma kasma. Anam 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 yanayım yanayım vallahi yanayım. Gelir misin? Hoppa. Ah, ölüyordum yine. Ama duy. Duy arkadaşlar bir <clears throat> kastığı için şey yaptım ben, bir interneti yeniledim o yüzden.
Let's do this.
Hmm. Şöyle hesaplaşmaya gidelim. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle hemen arkadaşlar. Aha. Yoksa ne yapıyorsun lan kardeş? Hop. Hmm, düş. Şimdi arkadaşlar iki dakikanızı durun. Arkadaşlar bir kasmasın diye. Şöyle kasmasın diye arkadaşlar. Ee, uçak modunu aldım. Oo, ne yapıyorsunuz lan? Lan. Geleceksin. Bam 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 bam. Ana. Oh oh. Oh oh. Şöyle şak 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 şak. Hmm. Git lan. Sen benim içime ah. Oh arkadaşlar parmağım acıyor. Oh no no. Dur.
<clears throat> Benim. Adime boyuduk, adam geri uçtu lan. Ama. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Evet. Hmm. Şimdi arkadaşlar tabii yöntemi. Evet. Evet arkadaşlar şöyle. Hı. Arkadaşlar. Ana. Oh. Arkadaşlar şöyle. Ne yapıyorsun kardeşim? Hayır oğlum. Kendimi helal etmem bu zamanda. On iki yüklü bana yeter de artar bile. Şöyle. <clears throat> Arkadaşlar şu yükümüzü de alalım. Yani. Anam. Oğlum sinirlendim. Sinirlendim, bale çıktı. Evet, ben sinirlendim. Ben sinirli senden çıkarttım lan seni. Ben de şimdi senden ben de bir çıkarttırım var ya. <coughs> Oha lan. Yedi yüklü şöyle soru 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 işareti lan şöyle. Oy çok güzel. Güzel taramalı gibi. Oha. yüz otuz iki mi?
Let's go get him.
On biraz sonra. Şöyle.
Arkadaşlar bu hepimiz için açıyorum. Ne çıkacak acaba? Oh. Açalım bakalım. yetmiş beş yazdı. Sözü çıktı. Vay be. Anam. İki gün sonra gidiyor. Walker Janet. Bu biraz güzel. Neyse. Şimdi savaş topu oynarız. Bir maçta atalım. Colt. Colt mu alayım? Colt alayım mı? Hmm. Ben şöyle Shelby alayım. Nita nita nit nina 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 nita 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 nit nit nina nita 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 nita. Brr, kardeşim helikopter. Brr, papa. What? Two, what? Two, what? Two. What? Hmm. What? Dersen bana vurur bu. İşte bu. Kazandım. Yuhuu. Pokomcayık. Ay, poko poko poko. Dur. Atacağım birazdan. Şunları alayım. Ama. Fokus fokus. Uy. Ayıcık. Run dön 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 dön. Ayıcığımız da dön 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 dön. Ayı ben senin arkana sıkıyorum. Sen benim e, can yoldaşım. Ama ettin kallı bacak. Abozittin kallı bacak. Kılkı. <clears throat> Şöyle. Ana adamın yüz altmış canı var. Hayır. Adamın yüz altmış canı var. Adamın yüz altmış canı var. Hı hı. Lan oğlum ayı kovala onu. Sonunda. İnternet. <clears throat> Şimdi seksen sekiz jeton. Hiç fena değil. Şimdi geldi. Orada olaylarına. Hop. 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 Şuradan şöyle. Şöyle mahallenin saçımı tayayım. Da koy da kapat da da.
Arkadaşlar şimdi savaş topu oynuyoruz. Açtık savaş topunu. Oha! Ne olmuş lan savaş topuna? Ne kardeşim? Savaş topunu oha. Kardeşim lan bu ayağımızı kırır. Koş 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 koş. Oo. Ha! No! Ay. Oha kaç kaç. Kardeşim kardeşim ya. Arkadaşlar. Nasıl bir adam bu ya? Allah'ım ya yapayım. Ya oğlum şey sen nasıl ölürsün? Em, Emberi ya gol at.
Let's go get him.
İyi bari bir işe yaradı deriz sana. Dur kardeşim ben temizleyeyim şöyle adamları. Heh, ver kardeşim. Ya oğlum lan. Ne yapıyorsun Mateo? Of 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 ya bizim takım gerçekten yani üstünsüz bir başarıyla gidiyor yani. Ateşi topla atarım kendimi. Honya. Sıfır jeton. Tamam şöyle. Dın dın dın. Rosa alalım. Rosa biraz da böyle tank yani. Tank yerine geçiyor. Ona bu ne? Ne bu ne? İmparator Bonnie. Ana normal savaşçı bir de şu Bonnie'ye bak çüş. Ana çok güçlü lan. Ana. Yarın şöyle bir şey var. Ana bu ne büyük kutu ya. Ana bu yok pes. Etkinleşti yüz altmış dokuz taşa. Bro bro. Sen neye bakalım sen. Şöyle. Arkadaşlar hani Rosa tank ya, böyle tank gibi Rosa'mız vallahi. Ben yine şu iki kağıt isterim.
Rosa is my name,
Ne yapıyorsun kardeşim? Evet, karakterlerimizi hatırlayalım. Yam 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 yam. Ana üç yüz doksan beş.
Rosa is my name.
Kendim sinirleniyorum. Bu. Alın o topu. Hani hani hani. Gelin. Ben öldüreceğim hepsini. Şak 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 şak. Şak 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 şak. Tamam abi, Shelly'nin ultisi yok. Belki alabilirsiniz. Şöyle
My name. Botany's my game.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? On canlı. Ha, on, on canlı adamların arasına girdi. Vay lan oğlum arkadaşlar. Ya arkadaşlar ne yapayım? Anam. Ana Dada gol attı. Arkadaşlar dadamız gol attı ama arkadaşlar dadamız gol attı. Da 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 da. Dadamız gol attı arkadaşlar. Şöyle.